Sabah patladılar bize ondan öldü.
Aynen reis şimdi sabah şeye mi diyorsun?
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden
Hızlı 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 koy hızlı.
And his name is John C.
Çatışma
Önüm arkam pus
Bana
Kanka,
içinde,
kanka sana niye vurdu?
pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Doğayı korumayı unutmayın.
Doğayı koruyun.
Doğayı her zaman koruyun. Doğa bizimle beraberdir.
Annemiz. Doğa bizim.
Doğayı sev, yeşillik koru, sincapı gıdıkla.
Doğayı koruyun.
Doğa bizimledir.
Doğa bizimle doğa.
Ya dur reis dur dur. Sıkma reis sıkma sıkma şey.
Kaçırıyorlar.
Nerede?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaç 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 tüy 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 tüy.
Polis mi aldı seni?
Şu pembeliğe oğlum adam gibidir lan. Adam
Pembeli
Çıkamıyorum, çıkamıyorum, kaldım böyle, çıkamıyorum, kaldım böyle, Çıkamıyorum ben.
Kesin adam gibi.
Bana mı dedin?
Sana dedim lan, kime diyeceğim? Adam gibi. Abi sen adam gibidir lan.
Sen erkek misin oğlum?
Ulan senden daha çok erkek oldum kesin lan.
Abi sana değil abi sana değil.
Gerizekalı.
Abi kurban olayım sana değil.
Senden öyle bir hareket yok yalnız.
Abi kurban olayım.
Oğlum adam mı oldu? Sağa söyleyeceksin. Adam mı oldu? Onun oldu. Oo, öyle bir şey yok yalnız. Öyle bir şey yok yalnız. Öyle bir şey yok yalnız. Allah belanı versin.
Ne oluyor amına koyayım?
Bas bas bas.
Vur vur vur.
Oo oo.
Oo, oley be.
Nişan al yerine sana isteyeceğim.
Aynı.
Kanka silahım yok, ne yapayım?
İnin vur inin Musa in.
Bas bas inme inme bas bas. Amına koyayım araça bak.
İnip sıkalım bence.
Ya kanka
İn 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 in. İnmiyor ki. İneseye kadar.
Harbiden şaka. Sen arabanı sikeyim.
O zaman
Kodumun sikiyor.
Destekte görüşürüz beyler.
Down.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Bu da down.